Fit Yemek'ten merhaba arkadaşlar, ben Emre. Şimdi size oldukça pratik bir muzlu yulaf tarifi vereceğim. Ee, yulafı biliyorsunuz hem kilo almak hem kilo vermek isteyen herkesin tüketmesi lazım. Ee, çünkü besin değerleri gerçekten oldukça iyi ve kilo vermek isteyenler için tok tutma gibi bir özelliği var. Kilo almak isteyenler için de çok kaliteli karbonhidrat kaynağı, yani günlük kalorinizi arttırmak istediğinizde yulafa başvurabilirsiniz. Ee, bu tarifi çok kısa bir sürede hazırlayabilirsiniz. iki dakika içinde hemen hazırlayıp tüketebilirsiniz. Sonra işinize gücünüze gidebilirsiniz eğer kahvaltı olarak tüketirseniz. Onun haricinde antrenman öncesi tüketebilirsiniz. Ee, antrenmandan bir buçuk iki saat kadar önce yersiniz ve glikojen depolarınızı doldurursunuz. Ardından tam verimli güzel bir antrenman çıkarırsınız. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, az önce de dediğim gibi bu oldukça basit bir tarif olacak. Bunun için yüz gram yulaf ezmesi kullanacağım. Kilo vermek istiyorsanız bunu altmış grama elli grama kadar düşürebilirsiniz. Kilo almak istiyorsanız arttırabilirsiniz. Ee, tamamen kendi seçiminize bağlı. Ee, bir adet de muz kullanacağım. Muz da yine aynı şekilde yarım muzla da yapabilirsiniz kalorisini düşürmek istiyorsanız. Ee, ben yüz gram yulaf ezmesi ve bir adet bütün muz kullanacağım. Bunun haricinde tat katmak açısından Hindistan cevizi, tarçın veya bal da kullanabilirsiniz. Tamamen kendi seçiminize kalmış. İlk önce kettle'da ben su ısıtacağım. Bir bardak kadar su bizim için yeterli olacaktır. Ee, kettle'ınız yoksa cezvede de ısıtabilirsiniz. Kaynadıktan sonra kullanırsınız suyu. Hemen ben ısıtıyorum. Evet arkadaşlar, suyum kaynadı. İlk olarak yulaf ezmemi koyuyorum kabıma. Bunun üzerine kaynattığım suyumu yulaf ezmesini çok az böyle gömecek kadar koyacağım. Yani buradaki amacımız bunun çorba haline gelmesinden ziyade yulaf ezmemizin bu suyu çekerek, e, yumuşayıp o samanımsı dokusunu kaybetmesini sağlamak. E, bu kadar koyarsanız yeterli olacaktır. Bunu birazcık karıştırıyorum. Zaten koyduğunuz anda suyu çekmeye başlıyor. Yani beklemeniz de gerekmiyor. Şimdi bunun üzerine muzumu koyacağım. Bunu elinizle böyle parçalayarak koyarsanız yerken daha güzel oluyor. Muzu koymaktaki amacımız hem yulafı tek başına yemek oldukça zordur. Hele böyle lap haline getirdikten sonra. Ancak muzu koyup karıştırdığınızda yerken muz ve yulafın tadı iyice beraber geldiğinde muz buna güzel bir tat katıyor ve e, tatlı kıvamına getiriyor bunu. Ayrıca muzda da yine yulaftaki gibi tok tutma özelliği var.
Evet, muzumu da koydum. Şu şekilde göstereyim. Eğer bal koymak istiyorsanız bu aşamada koyabilirsiniz. Koyduktan sonra karıştırırsınız. Şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Zaten az önce koyduğum sudan da eser kalmadı gördüğünüz gibi. Ee, bu daha çok böyle bir mama kıvamına geldi. Şu şekilde görebilirsiniz. Şimdi ben bunun üzerine birazcık Hindistan cevizi koyacağım. Ve muzlu yulafımız hazır. Muzlu yulafımızın yapımı bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben sizin için bunun bir tadına bakacağım. Tadı oldukça güzel arkadaşlar. Özellikle yulaf ezmesinde yemekte zorlanan arkadaşlar için güzel bir tarif olduğunu düşünüyorum. Ee, yulaf ezmesinin o kuruluğundan ve şikayet eden arkadaşlar, böyle ağzında topaklanıyor diye şikayet eden arkadaşlar için güzel olacaktır. Yulaf ezmesi suyu çektiği için yumuşuyor ve ağza rahatça dağılan bir hale geliyor. Muz ve Hindistan cevizi de bunu oldukça güzel tatlandırıyor. Videoyu beğenirseniz, paylaşırsanız, kanala abone olursanız beni de mutlu edersiniz. Video veya tarif hakkındaki yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.